Çok güzel bir tarif.
Evet.
Dolanger. Dolanger.
Aynen öyle.
Kıyır kıyır olacak. Çok güzel olacak.
Bakın ne kadar güzel, yumuşacık olmuş.
Evet.
Hani püf noktası budur böyle.
Sakız gibi. Bir daha burayı oy oy. Yani dolanger yemek için yedi yıl beklemişler. <laughs> Mesleğim son zamanlarda bu zaten Kadriye Hanım. Yağ eritmek. Hmm. Hamur Bizim İşimiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Turgay Başyayla ben. Saklı kalmış lezzetlerin peşinden koşuyoruz. Ben çok seviyorum tarihi tariflerimizi, onları gün yüzüne çıkarmayı ve tariflerimizi kıymetli dostlarımızla anlatıyoruz. Hoş geldiniz Kadriye Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk Turgay Bey, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şeref verdiniz. Şimdi çok güzel bir tarif.
Evet, evet.
Dolanger. Dolanger.
Aynen öyle. Aslında aslı o şekilde.
Değil mi?
Çünkü hamuru sardıktan sonra biraz şöyle geriyoruz, sallıyoruz. Oradan geliyor bence ismi.
Püf noktası aslında.
Evet, evet.
Sizler de bu püf noktalarına kavuşmak, kulak kesilmek istiyorsanız Hamur Bizim İşimiz kanalına lütfen abone olun. Evet, aslında sizi e, sosyal medyada paylaşımlarınızı görüyorum. Gurme anne kız, kızınızla bizle birlikte çok güzel tarifler veriyorsunuz bizlere.
Evet. Aynen. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hamur işleri de bayağı güzel.
Var, evet.
Memleket neresi?
<laughs> Giresun Çamoluk.
Çamoluk.
Evet.
Çok severiz. Şebin Karahisar'ı da çok severiz.
Şebin Karahisar. Hı hı.
Görele.
Annem Şebin Karahisar'lı, rahmetli babam Çamoluklu.
Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Amin inşallah.
Çok güzel bir diyardır. Giresun herkesin görmesi lazım. Kümbete çıkması lazım.
Evet, evet. Kesinlikle.
Ee, doğa harikası yerler.
Evet.
Evet, şimdi önce hamurumuzu mu yoğuracağız?
Önce hamurumuzu tutacağız. Biraz dinlenecek.
Tamam.
Ondan sonra şöyle bir kahvaltı tabağı büyüklüğünde açacağız. İçine üzümü, şekeri ve cevizi serpip saracağız. Gül şeklinde dolayıp tepsimize dizeceğiz.
Dolandırıp geleceğiz.
Üzerine bizim yağı gezdirip doğru fırına.
Şimdi hamurumuzu yoğuralım.
Yoğuralım. Hamurumuz klasik kulak memesi yumuşaklığında olacak. Çok sert bir hamur olmayacak.
Bildiğimiz kıvamda olacak değil mi? Tamam. Bu arada biraz aslında hikayesine de kulak kesilmek istiyoruz bu lezzetlerimizin.
Hı hı.
Dolanger aslında bir sevgi var içinde. Nişanlısı, eşi veya sözlüsü askere giden genç kızlar e, onların geleceği tarihte, döneceği tarihte, yani vuslat vakitlerinde aslında bu tatlıyı hazırlarlarmış.
Evet.
O yüzden bir hasret var içinde değil mi? Bir vuslat var tarifin içinde, bir kavuşma var.
Evet, evet.
Dolayısıyla hikayesi de olan çok e, anlamlı bir tarihi lezzet. E, demek ki asırlardır genç kızlarımız uzağa giden yâri için evet, dönüşün aslında kutluyor diyebiliriz.
Hı hı. Gurbete giden, çalışmak için gidenlere kesinlikle evet.
E, böyle çok güzel hikayeleri var aslında yemeklerimizin ve tariflerimizin, hamur işlerimizin. E, arada böyle paylaşmak istiyoruz sizinle.
Hepsinde ayrı bir hikaye. Evet.
Bütün amacımız bu tariflerimizin Sonraki nesle aktarılması. Biz anlatacağız ki, tespit edeceğiz ki sizlerle birlikte hanımefendiler o lezzetli elleriyle bunları sizlere yapacak ki yaşayacak.
Yani kaybolmasın tarifler.
Tabii tabii.
Aslında gerçekten çünkü gün yüzüne çıkmamış pek çok tarif var.
Unutulmasın derdimiz o. Tabii tabii.
E, Bu vesileyle o tarifler de tekrar gün yüzüne çıkıyor ve insanların e, kullanımına açılıyor.
Benim için bir de şu önemi var. Nasıl biz türküleri, unutulmaya yüz tutmuş türkülerimizi aranje ediyoruz, projeler yapıyoruz, albümler yapıyoruz. Aynı hissiyatla, aynı yoğunlukla sanki bir türküyü sunar gibi, aslında unutulmuş bir türküyü söyler gibi hissediyorum bu tarifleri paylaştığımızda. Daha fazla insan tarafından öğreniliyor, aktarılıyor.
Evet.
Güzel bir etkileşim oluyor.
Kesinlikle.
Şimdi tekrar hatırlatmak açısından hamura neleri katıştırdık?
Hamura biraz su koyduk.
Hı hı.
Yoğurdumuz var bir su bardağı. Bir çay kaşığı, pardon bir yemek kaşığı kadar şekerimiz var.
Evet.
Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. İki paket kabartma tozumuz var. Sirkemiz var. Ve de un.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun? <laughs>
Kıyır kıyır olacak. Çok güzel olacak. Böyle ağzınızda kaybolup giden tuz buz olan bir tatlı bu. Son şeklini aldı hamur.
Evet, son şeklini alıyor.
Şimdi
Şöyle hemen kabıma alıyorum. Üzerine örtüyorum. Bir yarım saat kadar dinlenecek.
işimiz.
Hamurumuzun daha güzel bir kıvama gelip daha güzel, kolay açılabilmesi için.
Dinlendi kendileri.
Evet.
Daha kolay açılacak.
Aynen, aynen.
Açalım o zaman yavaş yavaş.
Evet. Şimdi önce bezelerini ayırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şuradan biraz un alıyorum. Bakın ne kadar güzel yumuşacık olmuş.
Evet.
Görüyor musunuz?
<laughs> Bayağı güzel.
İşte hani püf noktası budur, böyle parmağınızı batırdığınızda izi kalacak.
Sakız gibi. Bezelerimizi hazırlıyoruz. Sonra bu büyüklükte açacağız. Ardından işlenecek. Tepsiye dizilmeden önce yağlanacak.
Evet.
Dizildikten sonra yağlanacak. Şekli nasıl olacak? Bunların hepsini görebilmek için kanalımıza lütfen abone olun. Hamur bizim işimiz. Bezelerimiz hazır.
Evet, hazırladık.
Şimdi bunları nasıl açacağız?
Tek tek açacağız.
Hepsi aynı büyüklükte tabak kadar mı olacaklar?
Aynen pasta tabağı büyüklüğünde açacağız.
Ardından büyütecek misiniz? O kadar yani.
Büyütmeyeceğiz. Bunlar tek tek olacaklar. Gül böreği gibi.
Ha, başlıyoruz.
Şöyle biraz un serpiyorum altına.
Gemiler Giresun'e, yar olayım sesune. Gemiler Giresun'e, oy yar olayım sesune. Bir daha vuraydım Oy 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 oy, nefesun nefesune. Hey aman gelin aman, aldı dağları duman. Doğru yürü ah gelin, bayıldım aman aman. Gelinler var türkülerde, Giresun türkülerinde. Şimdi böyle bir hikaye geçti mi başınızdan ya da ailenizde bekleme, kavuşma, dolangerle biten bir hikaye oldu mu?
Şimdi e, benim başımdan geçmedi ama e, annemle babamın başından geçmiş böyle bir hikayesi var.
Çok mu beklemişler?
E, birbirlerini yedi sene beklemişler.
Aman yarabbim.
E, <laughs> eskiden biliyorsunuz e, askerlik çok uzunmuş.
Aşka bak. Tabii.
E, rahmetli babam da iki sene askerlik yapmış.
Evet.
iki üç sene nişanlı olarak beklemişler. E, son iki senesinde de nikah yapmışlar fakat düğünlerini yapmamışlar. Babamın askerden gelmesini beklemişler.
Eyvah, uzadıkça uzuyor.
Evet, böylece yedi sene. <laughs>
Yedi yılda vuslat. Yani dolanger yemek için yedi yıl beklemişler. Ben çok beklemeyeceğim. Yarım saat sonra midede. Evet, kanalımıza lütfen abone olun. Hamur Bizim İşimiz kanalı. Bazen böyle lafa tutuyorum size ama lütfen. Bilenler bilmeyenlere, izleyenler izlemeyenlere, abone olanlar olmayanlara söylesin. Hamur Bizim İşimiz kanalı pek faydalı.
Harika.
Burada kaybolmaya yüz tutmuş, e, saklı kalmış tariflerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Dolanger yapıyoruz.
Sizden bir ricam olacak.
Buyurun.
Bu arada biraz yağ eritebilir misiniz bana?
Mesleğim son zamanlarda bu zaten Kadriye Hanım. Yağ eritmek ve tatmak.
Hamurlarımızın üzerine süreceğiz çünkü.
Tamam.
Daha sonra malzemelerini koyacağız.
Ne kadar kafi gelecek?
E, hepsini eritelim çünkü tepsimizi de yağlayacağız.
Öyle mi? Evet, yağımız erirken, pazeler ya da bezeler açılırken sizi izliyoruz.
Evet, evet. Ee, bazı yörelerde de pazı derler.
Ardından pazı, paze değil mi?
Doğru söylediniz. Evet, evet.
<laughs> Onlar açılırken Kadriye Hanım'ı dikkatli bir şekilde izliyoruz. Bakalım şekli nasıl olacak? O şekle nasıl kavuşacak? Bezeler açıldı.
Açtık.
Güzel oldu. Ee, yağımız da eridi.
Evet. Hı hı.
Mis gibi kokular eşliğinde. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl kapatacağız? Çok önemli Kadriye Hanım.
Evet.
E, onu göreceğiz.
Ee, isterseniz öncelikle bir tepsimizi yağlayalım.
Tamam. Ben tepsiyi yağlayayım.
Tepsimiz hazır olsun. Ha, evet, sizden onu rica edeceğim. Ben de buradan yine sizden rica edeyim olmazsa bir kaşık buraya bana bir yağ gezdirebilir misiniz?
Tabii. Hemen. Hepsi yağlanacak değil mi? Kafi midir?
Evet, tek tek yağlayacağız. Ha, yeterlidir. Şöyle fırçayla her yerine süreceğim.
Kadriye Hanım onları hazırlarken ben de tepsinin tabanını yağlıyorum.
Şekerimi alıyorum. Şekerimden serpeceğim hamuruma. Biraz ceviz ve üzüm.
Tepsimiz de yağlandı. Bu şekilde hem lezzetlenecek hem de altı da kızaracak ve yapışmayacak.
Hı hı. Evet. Şimdi ben katlamasını göstereyim Turgay Bey size.
Hı hı.
Rulo yapıyorum.
Üzümler, cevizler, yağlar, şekerler, daha ne olsun.
Oh! Bol bol.
Şimdi işte dolanger.
Şöyle bakın hafifçe geriyoruz. Şöyle hafifçe vuruyorum.
Dolandı, geriliyor.
Şöyle doluyorum.
Evet, sizi etkisi altına alacak, hipnoz edecek böyle.
Ve tepsimize sizden rica edeyim.
Diziyoruz.
Tekrar bir yağ rica edebilir miyim?
Tabii. Yağlıyoruz. Malzememizi içine katıyoruz. Doluyoruz, geriyoruz ve yuvarlıyoruz. Dolanger işte böyle hazırlanıyor. Ben de becerebilirsem tepsiye aktarıyorum. Biraz zor oluyor ama <laughs> tepsiye aktarma işi bizde efendim. Üzerine acaba bir şeyler olacak mı? Onu izleyeceğiz.
Buyurun.
Aralıkları iyi midir?
Çok iyi. Ellerinize <laughs> sağlık.
<laughs> Evet. Devam ediyoruz. Tamamlıyoruz tepsimizi. Üzeri için az sonra buluşuyoruz. Güzel oldu.
Evet.
Tepsimizde güller açtı. Üzerlerini yağladıktan sonra kaç derecede pişireceğiz?
yüz seksen iki yüz derecede bir yirmi dakika yirmi beş dakika yeterli olacak.
Yine kontrol edeceğiz değil mi? Çünkü bazı fırın, fırınların huyu farklı.
Hı, tabii ki. Aynen, birdenbire haşlayabilir.
<laughs> Başında durun. <laughs> Şimdi yağlıyoruz ve fırına gönderiyoruz.
Evet, bu kadar.
Fırına uğurluyoruz. yirmi dakika sonra dolanger hazır. Galiba pişti. Koku o kadar güzel ki dayanılmaz hale geldi.
Evet.
Beni çağırıyor fırın.
Bence de.
Alayım mı?
<laughs> Evet, alalım, alalım.
<laughs> Nar gibi kızardı çünkü. Ben bunları aktarayım mı oraya? Biraz sıcak ama ne yapalım efendim? Çok güzel kokuyor.
Değil mi?
Ve çıtır çıtır kıyır kıyır belli.
Harika oldu vallahi.
Güller açtı yine tepside.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Çok güzel kokuyor.
<laughs>
Şefimiz yanında ne tavsiye ediyor? Dolangerin?
Çay.
Çay kesinlikle.
Tabii, bir Karadenizli olarak tabii ki çay diyeceğim.
Hangi öğün, hangi öğün için daha uygun?
<laughs> E, ikindi de, ikindi çayında daha güzel olur. Evet.
İkinci çay, beş çay dediniz ya.
Beş çayında daha güzel olur.
<laughs> Harika.
<laughs>
Evet, şimdi tadıyoruz.
Hmm.
Çıtır çıtır.
Sesleri duyuyor musunuz?
Evet.
Yani içinde karamelize olmuş bir şeker, üzümler harika. Zaten cevize ne diyelim, çok güzel hamur olmuş.
Afiyet şifa olsun.
Ve hamuru inanılmaz kıyır kıyır ağzınızda böyle kaybolup gidiyor.
Evet, evet. Şifa olsun inşallah.
Radiye Hanım, iyi ki geldiniz.
İyi ki siz de beni çağırdınız.
<laughs> biz, biz ve abonelerimiz çok mutlu olduk bu tarifi öğrenebildiğimiz için.
Beraberce ne güzel yaptık.
Evet, tarihi tariflerimizden bir tanesi, hem de en sevdiklerimizden. Dolanger, dolanıp gerilen çok özel, bence tatlı.
Ee, şekerli bir börek, tatlı bir börek.
Çok güzel olmuş. Evet, saklı kalmış tariflerimizde bugün sırada dolanger vardı.
Afiyet olsun.
Hepsi birbirinden enfes, kıymetli konuklarımla çok özel tarifler veriyoruz sizlere. Efendim, Hamur Bizim İşimiz kanalına lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.